Nefret Game'de herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Berk arkadaşlar, gördüğünüz gibi yanımda Murat var. N F S Underground iki oynuyoruz sizinle beraber arkadaşlar.
Oğlum bir sus da bana fırsat ver lan, bir sus bir sus. Merhaba arkadaşlar, ben de Play Gaming'den Murat.
He.
Yanımda gördüğünüz gibi kanalın adını bilmediğim bir Berke var.
<laughs>
<laughs> Adım da bu arada harika. Benim adım Name.
Neyse başlatıyorum.
Başlat.
Başlat.
Yalnız arkadaşlar o Berke benim ağzımı edebilir. Abi senin araba da arkadan sumo güreşçisi gibi duruyor. Bu ne ya? Şuna bak ya. Al işte öyle yaptın, ne oldu şimdi? Ya checkpoint almak var da. Ağzına sıçayım senin belki. Za. Za motherfucker. Shit the bitch. Lan oğlum ya. Bana ne ya, haksızlık.
<laughs>
Oğlum ya biraz yavaşla ya. Oğlum avaz ver lan bana, avaz ver. Fakirim ben. Fakir ama gururlu bir çocuk vardı. Oğlum. Şşş.
He.
Zayıfla azıcık. Ne zayıfla lan, sanki kilolusun. Azıcık yavaşla. Oğlum yardırdın gittin lan, nitro yok elimde.
<laughs>
Oğlum bak. İki yıllık arkadaşım.
Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olursanız sevinirim. Abone olmaya, yani abone olursanız desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Hiç kimse abone olmuyor, yorum atmıyor, nefret ediyor herkes benden.
Sen öyle dersen tabii nefret ederler. Zeka küpü. Bundan sonra biz ikimiz çok oyun videosu çekeceğiz. Yani çoğunlukla Underground iki olacak zaten.
<laughs>
De abi bana da abone olun. İki tane abone.
Ben bayağı video çekeceğim beyler. Ee, Minecraft, Battlefield, Call of Duty, Crysis.
Ya bir sus. İki tane abone, iki tane beğeni var. Onları çekebilir, ben çekemem. Açın bana. <laughs> İki abonem, iki beğenim var lütfen.
<laughs>
Sayfaya görünce görürsünüz. Sayfaya girince görürsünüz zaten. Altta gözüküyor. İki abone, iki beğeni. Onlar da zaten Most Wanted'da. Bass Song var ya orada.
Biliyorum.
Sana mı dedik lan? İzleyicilere diyor. Sen zaten biliyorsun.
<laughs>
Zeka küpü. Oğlum yavaşla lan. Oğlum yavaşla yavaşla. Yavaşla diyorum. He diyorsun ya.
Yavaşlıyorum.
Ha, şimdi kesin bitiş çizgine, bitiş çizgisine yaklaşınca yavaşlarsın. Konuşamıyorum. Konuşamıyorum ya. Oğlum what the fuck ya. Şey oha brr, adam beni map'ten sildi neredeyse. Oğlum ya. Geri dönüyorum lan ben.
Var ya bak az önce ben İngilizce küfürler ettim ya.
Aynen.
Şimdi <laughs> millet bunu duyup dalga geçecek bak. Arkadaşlar ben bunu biliyorum. Siz kesin video bittikten veya bitmesini beklemeden aşağıya bunu yazacaksınız. Kesin dalga geçeceksiniz. Ben bunu çok iyi biliyorum. Benim şoförlüğüme... Dur lan orada. Dur lan orada. Ben şu son virajı döneyim ondan sonra geri git. Bak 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 bir de sıfır çiziyor bak bak. Al işte. Ben sıfır çizdim ne oldu? Ben şu virajı dönmeyeceğim lan bu virajı. Var mı? Ağzına sıçayım sen.
<laughs>
Şerefsiz. Gel lan buraya. Aa vurmadı.
Evet arkadaşlar, iyi bir oyun.
Dur lan dur daha bir yarış.